Arkadaşlar merhabalar. Tebligat hukuku dersiyle beraberiz. Tebligat Arapça kökenli bir kelime. Arapça belaga kelimesinden gelmekte. Sözlük anlamı ise bildirme, haber verme demek. Tebligat önemli bir müessese çünkü hukuki işlemlerin sonuç doğurabilmesi için muhatabın bunu öğrenmesi gerekir. Bu öğrenme işlemi de tebligatla gerçekleşir. Daha sonrasında e, hukuki anlamda sürelerin başlayabilmesi için tebligat gerekir. Son olarak da e, kişilerin kanuni haklarını kullanabilmeleri için e, tebligat yapılmış olması lazım ki o yapılan işleme karşı kanuni haklarını kullanabilsinler. Tebligatı biz şu şekilde tanımlamaktayız. Kanuni işlemlerin, daha doğrusu hukuki işlemlerin kanunun öngördüğü esas ve usullere uygun olarak yetkili makam tarafından muhataba bildirilmesi ve bu bildirimin de belgelendirilmesi işlemidir. Evet arkadaşlar, tebligatın tanımını yaptıktan sonra şimdi de tebligatın unsurlarına bakalım. Biz tebligatın tanımını yaparken arkadaşlar bilgilendirme ve belgelendirmeden bahsetmiştik. İşte bu bilgilendirme ve belgelendirme arkadaşlar tebligatın unsurlarıdır. Bilgilendirmeye biz tebligatın maddi özelliği diyoruz. Belgelendirmeye ise tebligatın şekli özelliği diyoruz. Peki bu bilgilendirme ve belgelendirme olmazsa nasıl sonuçlar ortaya çıkar? Onlara bakalım. Arkadaşlar bilgilendirme ve belgelendirmeden diyelim belgelendirme yoksa tebligat yoktur. Bilgilendirme yok, belgelendirme varsa yine tebligat yoktur. Bilgilendirme ve belgelendirme var fakat bunlardan biri kanunun öngördüğü şekilde değil ise bu durumda usulsüz tebligattan söz ederiz. Tebligatla ilgili kavram, kavramlara bakalım. İlk kavramımız muhatap. Muhatap adına tebliğ çıkartılan veya tebligatı almaya yetkili gerçek veya tüzel kişidir. Tabi bunu başka kaynaklarda farklı şekillerde görebilirsiniz. Orada tebligat çıkartılan kişiye asıl, te, asıl adına tebligatı almaya yetkili kişiye de muhatap denir ama bizim tebligat kanunumuz asılla muhatabı tek bir kavram üzerinde birleştirmiştir. O da muhataptır. O yüzden e, muhatap asıl kavramını da karşılamaktadır. E, ikinci ilgili kavramımız bildirim. Bu da muhataba tebliğ konusunu bildirme işidir. Diğer kavramımız tebellüdür. Bu muhatabın tebliğ konusu bildirimi almasını ifade eder.
Diğeri arkadaşlar tefhim. E, tefhim e, şu şekilde: hukuki işlemin muhatabın yüzüne karşı sözlü olarak bildirilmesi. Tabi bunu e, görünce hocam e, tebligatın iki unsuru vardı, bilgilendirme ve belgelendirme diye. Yüzüne karşı söyleniyorsa bu nasıl belgelen, e, bu böyle bir durumda belgelendirmeden söz edemeyiz. O zaman nasıl tebligat oluyor diyebilirsiniz. Zaten yazdığım üzere istisnai bir yoldur. Kanunlarda özel olarak belirtilen e, hallerde sadece geçerlidir. E, tebligat çıkarmaya yetkili mercilere bakacak olursak, birincisi arkadaşlar yargı mercileridir. Örnek olarak yüksek mahkemeler, e, ne bunlar? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi gibi. E, diğeri istinaf mahkemeleri, bunlar bölge adliye mahkemeleri ve bölge idare mahkemeleri. Ve genel ve özel mahkemeler, işte Ağır Ceza Mahkemesi, Asliye Hukuk Mahkemesi gibi e, mahkemeler demek ki e, tebligat çıkarabiliyorlar. Tebligat çıkaracak ikinci mercimiz arkadaşlar genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri. Örnek olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi, işte Hakimler Savcılar Kurulu, bakanlıklar, komutanlıklar, genel müdürlükler e, örnek olarak verilebilir. Üçüncüsü arkadaşlar özel bütçeli idareler. YÖK, Ö S Y M, üniversiteler e, buna örnek olabilir. Dördüncüsü düzenleyici ve denetleyici kurumlar. Örnek olarak YÜTÜK, E P D K, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu, Sermaye Piyasası Kurumu gibi e, bunlar düzenleyici ve denetleyici kurumlardır ve tebligat çıkarabilir. Beşincisi Sosyal Güvenlik Kurumu. Altıncısı il özel idareleri. Yedincisi belediyeler. Sekiz barolar. Dokuz noterler. on köy tüzel kişilikleri ve on bir konkordato komiseri. Genel olarak bu on bir maddede sayılanlar tebligat çıkarmaya yetkili mercilerdir. Peki tebligatın türleri nelerdir? Bir şema ile hemen gösterelim. Arkadaşlar yapılış şekline göre tebligat türleri P T T vasıtasıyla tebligat, memur vasıtasıyla tebligat, doğrudan tebligat, ilanen tebligat ve elektronik tebligattır. Konusuna göre tebligatlar kazai tebligat, mali tebligat ve idari tebligattır. Ee, devam edelim. Ee, tebligatı çıkaran kuruma göre resmi tebligat ve özel tebligat. Yapıldığı yere göre ise yurt içi tebligat ve yurt dışı tebligat e, diye e, tebligat türlerini sayabiliriz. Şimdi biz bu tebligat türlerini tek tek inceleyelim.
Birincisi arkadaşlar P T T vasıtasıyla tebligat. Tebligat yapmaya yetkili ana kurum e, P T T'dir. P T T vasıtasıyla yapılan tebligatların arkadaşlar iadeli taahhütlü mektupla gönderilmesi gerekir. Tebligat işlemlerinde görevlendirilecek personelin P T T personeli olması zorunludur. Hocam zaten P T T vasıtasıyla yapılıyorsa başka bir görevli personelin orada ne işi var diyebilirsiniz ama arkadaşlar şöyle bir durum var. P T T bazı işlemlerini üçüncü kişilere yaptırabilir. Tabi bu işlemler ayrım ve dağıtım işleri ile sınırlandırılmıştır. Bundan dolayı tebligat bu işlemler içerisinde yer almadığı için üçüncü kişilerle yaptırılamaz. Doğrudan P T T personel tarafından yapılması gerekir. P T T vasıtasıyla tebligat hızlı tebligat şeklinde de olabilir. Peki bu hızlı tebligat nedir arkadaşlar? Hızlı tebligat H T rumuzuyla veya otuz otuz dokuz arasındaki bir sayıyla başlayan barkodla kullanılır. Yani bu ifadeler varsa bunun hızlı tebligat olduğunu anlarız. Hızlı tebligatta amaç zaten bir an önce tebligatın ulaşması olduğu için köy dağıtımına tabi yerlere hızlı tebligat kabul edilmez. Çünkü, çünkü köy dağıtımına tabi yerlerde genellikle haftanın bir günü posta gider. Bundan dolayı da hızlı tebligatın amacına uygun değildir. Hızlı tebligat arkadaşlar aynı ilin sınırları içerisinde hızlı tebligat yapılıyorsa kabulden itibaren, yani P T T'nin bunu kabulünden itibaren ertesi gün bunu en geç teslim etmesi lazım. Eğer farklı bir ile hızlı tebligat gönderiyorsak da bunu da kabulden itibaren iki gün sonra arkadaşlar en geç iki gün sonra teslim etmelidir. E, tabi bu sürelere e, e, tebligat yapılmayan süreler, yani resmi tatiller gibi süreler dahil edilmemektedir. Devam edelim arkadaşlar. İkinci tebligat türümüz memur vasıtasıyla tebligat. Memur vasıtasıyla tebligat e, bazı hallerde mümkündür. Bu haller arkadaşlar diğer kanunlarda özel hüküm varsa e, bu durumda memur vasıtasıyla tebligat yapılabilir. Gecikmesinde sakınca bulunan işler varsa memur vasıtasıyla tebligat olabilir. Üçüncüsü de aynı yerde bulunan ve tebligat çıkarmaya yetkili olan merciler arasında ya da bu mercilerde çalışan kişilere memur vasıtasıyla tebligat mümkündür. E, aynı yerde bulunandan ne anlıyoruz? Şehir, köy, hava meydanı, iskele, istasyon gibi yerler aynı yer kapsamında yer alır. E, peki bu mercilerde çalışan kişiler işte e, yazı işleri müdürü, katip, mübaşir, bunlara adliye için örnek yazmıştım. E, bu durumda arkadaşlar e, Memur vasıtasıyla tebligat mümkündür. Memur vasıtasıyla tebligat peki telefon vasıtasıyla e, yapılabilir mi? Arkadaşlar hukukumuzda telefon vasıtasıyla tebligat yapılamaz. Yapılırsa bu durumda usulsüz tebligat olmaktadır. Ee, arkadaşlar kolluk da bir memurdur ama kolluk e, tarafından tebligat yapılması özel bir prosedüre bağlanmıştır. Kolluk tarafından tebligatın yapılabilmesi için arkadaşlar e, mahalli mülki idare amirinin e, izni alınması gerekir. Yani mahalli mülki idare amiri kim? İllerde vali, ilçelerde kaymakam. Onun izniyle tebligat yapılır. Eğer izni izin verilmezse, izin vermezse e, bu durumda arkadaşlar tebligat e, iade edilir. Devam edelim doğrudan tebligatla. Doğrudan tebligat e, Tebligat Kanunu otuz altı otuz sekizinci maddeler arasında düzenlenmiştir arkadaşlar. E, şöyle diyelim. Duruşma esnasında veya kalemde soruşturma ya dava ya da takibe ait evrakın taraflara, ilgili üçüncü kişilere, katılana veya vekillerine tutanağa geçirilmek suretiyle veya imza karşılığında verilmesi bir doğrudan tebligat e, şeklidir. İkincisi arkadaşlar, duruşma esnasında sıfatları tespit edilen avukat katiplerine veya avukat stajyerlerine müteakip duruşma gün ve saatinin bildirilmesi avukata <coughs> tebliğ hükmündedir. Şimdi burada bazı yerleri renkli olarak gösterdim gördüğünüz gibi. E, diyelim ki avukat e, katip veya stajyerine duruşma esnasında değil de yazı işlerinde bir dahaki e, duruşmanın gün ve saati bildirilirse arkadaşlar bu durumda usulsüz tebligat olur. Demek ki duruşma esnasında bu işlemin yapılmış olması lazım. Duruşma gün ve saati değil de başka bir işlem duruşma esnasında veya başka bir yerde e, avukat, katip ve stajyerine bildirilirse bu da yine arkadaşlar usulsüz tebligat olur. Avukat vasıtasıyla takip edilen işlerde avukat makbuz karşılığında, avukatlar makbuz karşılığında birbirlerine tebligat yapabilirler. Bu da bir doğrudan tebligat şeklidir. <clears throat> Mahkeme kararları yazı işleri müdürleri tarafından makbuz karşılığında taraflara doğrudan verilebilir. Ee, bu da yine e, doğrudan tebligat şeklidir. Diğer bir tebligat çeşidimiz arkadaşlar ilanen tebligat. <clears throat> İlanen tebligat arkadaşlar adresi meçhul olan ve adres kayıt sisteminde de yani MERNİS'te de adresi bulunmayan kimselere yapılır. İlanen tebligat bizim için arkadaşlar son çaredir. Artık <clears throat> hiçbir şekilde e, o kişiye tebligat yapamadıysak e, bu durumda ilanen tebligat yoluna başvururuz.
Peki bu ilanen tebligatta herhangi bir işlem sınırı var mıdır? Böyle bir işlem sınırı yoktur. Yani bütün dava ve işlerde koşulların gerçekleşmesi durumunda ilanen tebligat mümkündür. Ee, ilanen tebligatın tabii e, geçerli olabilmesi için bazı e, işlemlerin yapılıyor olması, yapılmış olması lazım. Bunlar arkadaşlar gazete ve elektronik ortamda ilan. Adı üstünde zaten ilanen tebligat bir yerde ilan edilmesi lazım bunun. Bunun da e, ya gazetede ya da elektronik ortamda ilan edilmesi lazım. Artı ilan örneğinin tebliğ çıkaran mercinin uygun bir yerine asılması gerekir. Şimdi uygun bir yerde neyi anlamamız lazım? Arkadaşlar herkesin görebileceği ve karanlık olmayan bir yer uygun bir yerdir. Ee, peki e, diyelim ki e, bir yargı merci e, Asliye Hukuk Mahkemesi örneğin ilanen tebligat yoluna başvurdu ve gitti bunu herkesin görebileceği bir yere asmadı veya karanlık bir yere astı. Bu durumda yapılan ilanen tebligat ne olur arkadaşlar? Bu durumda yapılmış olan ilanen tebligat usulsüz tebligat olur. <clears throat> Peki ilanen tebligat yoluna başvuran mercinin uygun yere asma işleminin süresi ne kadardır? Bir aydır arkadaşlar. E, ilanen tebligat e, son ilan tarihinden itibaren yedi gün sonra yapılmış sayılır. E, ama e, ilanen tebligat yoluna başvuran merci arkadaşlar bu süreyi uzatabilir. yedi günden daha yüksek bir e, süre belirleyebilir. Daha uzun bir süre belirleyebilir. Ama bu sürede on beş günü geçemez. Arkadaşlar elektronik tebligat diyelim. Burada kalalım. Bir sonraki dersimizde elektronik tebligatla ve diğer tebligat türleriyle devam edelim.